Adıyaman'da düzenlenen trafik kazası tatbikatı, Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi, UMKE için büyük bir sınav oldu. 25 sağlık personelinin katıldığı tatbikat, 3 gün teorik, 2 gün pratik eğitim sonrası Ali Dağ Mesire alanında gerçekleştirildi. Senaryo gereği, bir trafik kazasında yaralanan biri ölü, 15 yaralıya müdahale eden UMKE ekipleri, zorlu parkurlardan geçerek başarılı bir kurtarma operasyonu düzenledi. Tatbikata Adıyaman İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Şirik ve sağlık yetkilileri de katıldı. Eğitimlerin sonunda 25 sağlık personeline sertifikaları verildi. Profesör Doktor Mehmet Şirik, UMKE her türlü afete ve olaya karşı hazır durumdadır dedi.
Her yıl düzenlediğimiz UMKE eğitim programımızın bu seneki sertifikasyon ve kurs programımızı bu sene burada Ali Dağı Mesire alanında düzenledik. Ali Dağı Mesire alanında ve UMKE merkezimizde yaklaşık 5 gün süren bir kursumuz oldu. Bölgemiz doğal afetlerin sıkça görüldüğü bir alan. Trafik kazalarından tutalım da beklemediğimiz, istemediğimiz büyük deprem olayları gibi durumlarda vatandaşımıza en kısa sürede hem sağlık hem de kurtarma alanında yardımcı olabilmek amacıyla <clears throat> bütün personellerimizin bilgi ve becerilerinin güncel tutması amacıyla kurs düzenledik. Bütün gönüllü kursiyer arkadaşlarımıza sizin şahsınıza tekrar teşekkür ediyorum.